Böyle bir yerimiz var. Burada. Hı.
Annemi çekmesene.
Çekmiyor bir şey. Dur lan ben. Böyle kapanıyor. Yapma seni. <laughs> Şöyle bakın, buraya içecek. Buraya tablet, telefon gibi şeyler ama ben buraya yastığımı koymak istiyorum.
Ha, yapma.
Yastık da burada oluyor bu arada, yapıştırılan.
Yapma.
Hmm. Çantam var burada. İşte bavul.
Tamam, yeter bence.
Aşağıda ayakkabılarım. otuz iki numara. <laughs> Bu da böyle böyle bir yer. Şurası da herhalde çocuklara araba hissi vermek için. Bakın, araba hissi. Bunun için herhalde. Kendi yeri var orada. Ama böyle yerlerde şöyle şunun gibi, bak dur. Şunun gibi küçük yerler olmuyor. Böyle büyük dört kişilik ailecek oluyor.
Adapazarı.
Çok büyük oluyor işte. Neyse, görüşürüz. Hepiniz seviliyorsunuz.
İniyor muyuz?